Ve tabii ki şu anda kontenjanı doldu Galatasaray'ın, çünkü on beş on altı tane yabancısı oldu. İki tanesini çıkarmak durumunda. Dubois'da Berkay Özcan'la Başakşehirli oyuncuyla şu dakikalarda takas edilmek üzereydi. Birilerinin çünkü bonservisi açığa alınmak, lisansı açığa alınmak durumunda. Aksi halde kontenjan yaratamıyor Galatasaray. Onların bilgileri de eğer ekrana geliyorsa Ahmet hazırlamıştı. Varsa verelim. Galatasaray Kulübü'nün yaptığı açıklamayı da hemen şey yapalım, paylaşalım sizlerle. Bakalım son dakika. Evet, onu da açıklamışlar. Galatasaray, okuyorum. Tanguy Ndombele Alvaro'nun geçici transferi konusunda, geçici transferi konusunda oyuncu ve kulübüyle anlaşma sağlandığını kamu, kamuoyu aydınlatma platformuna bildirmiştir. Futbolcunun transfer bedeli bu ne ya? on beş milyon euro olup iki bin beş, iki bin beş yılından başlamak üzere beş sezona yayılmış eşit taksitlerle ödenmesi konusunda anlaşılmıştır. Futbolcuya da iki bin yirmi üç yirmi dört sezon için net üç milyon yüz otuz altı bin euro transfer ücreti ödenecektir. Yani bu herhalde bir oyuncuya bugüne kadar transfer bedeli olarak ödenmiş en yüksek rakam on beş milyon euro.
on sekiz milyonu buluyor. on sekizi buluyor.
Yani Ndombele için, Ndombele için bu rakam bana çok ürkütücü geldi.
Bu Davidson'a ne evi vermişler, ödemişler?
Ha, onu da söyleyeyim.
Öyle.
Galatasaray Kulübü'nün, evet, e, Galatasaray transfere doymuyor. Bu çok hayra alamet bir durum değil diye düşünüyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu gidişat var ya hakikaten değil.
Profesyonel futbolcu, onu da söyleyeyim, pardon Adnan.
Pardon, pardon. Diyor, buyur lütfen.
Davinson Sanchez, Mina ve kulübü Tottenham'la anlaşma sağlanmış. Buna göre futbolcunun eski kulübüne beş sezona yayılmış eşit taksitlerle dokuz buçuk milyon euro bir transfer bedeli ödenecek. Futbolcu ile iki bin yirmi üç yirmi dört sezonundan başlayarak dört artı bir sezon için anlaşmaya varılmış olup her bir futbol sezonu için üç milyon iki yüz bin euro ücret ödenecek. Arkadaşlar bunlar şimdi benim anlamadığım bir şey var. iki bin yirmi beşte ödeme başlayacak. Bu yönetim iki bin yirmi beşte belli ki kalmayacak. Yani Galatasaray Kulübü'ne bundan sonra gelecek olan kişi bu paraları nasıl ödeyecekler ya? on beş, dokuz buçuk daha beş, yirmi dört buçuk milyon euro sadece kulüplerine ödenecek olan para.
yirmi dört buçuk.
Galatasaray zaten otuz milyon zar zor alıyor şeyde, Şampiyonlar Ligi'ne kaldığı için. Gökmen abi alıyor da e sen yirmi dört buçuğunun ne olduğunu bilmedin.
otuz üç, otuz üç milyon alıyor. otuz üç milyon euro.
Allah'ını seviyorsan Davinson Sanchez, Davinson, Davinson Sanchez'i bu programa gelene kadar hiç duydunuz mu?
Peki ben sana bir şey diyeyim. Buna ben duymadım yok.
Sen Selim abi.
Yok şeyi söylüyorlar.
Endonde'yi de duymadım ben.
Santez'i konuşuyorlar. Santez için daha evvel de konuştular. Ondan sonra geri kaldı.
Ya duyduk, şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunlar önemli oyuncular. Duyduk da öyle de bu paralar verecek oyuncular değil. Bunlar sorunlu zaten. Şimdi esas konu şu. Bu Galatasaray takımının büyük bir soruşturma görür bak U E F A'dan. Biliyorsun mali vecibeleriyle ilgili geliyorlar tak diye sana üç yıl cezayı basıyor. Doğru mu U E F A?
İki yıl basıyor. Gökmen abi.
Juventus, Juventus'a kaç sene ceza verdiler?
Bit verir. Şimdi ben anlamadım abi. Paramız yok dediler. Borcumuz var dediler. Herkes için, bütün kulüpler için söylüyorum ama burada Galatasaray uçtu gitti. Şimdi bu büyük rakamları sen verdiğin zaman Galatasaray'ın aynı zamanda geleceğine de ipotek koyuyorsun. Şampiyonlar Ligi'ne gittin, tamam, parayı aldın. Gruptan çıkamazsan nasıl çıkacaksın o gruptan?
En doğru.
Ne olacak sonra? Türkiye için mi bu parayı harcıyor? Yani Avrupa'da finale çıkacaksan harca. Daha da harca. Bunun garantisi var mı sende?
Yok.
Yok.